Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizin için ex partner geri dönecek mi, dönmeli mi, dönerse ne olacak gibi soruların içerdiği bir video çekeceğim. Tabi bunu bize kartlarımız söyleyecek. dört tane kartta bakacağım. Bakalım ex partner geri dönecek mi ya da dönmeli miyiz? Bunun kararını vereceğiz hep birlikte. Umarım faydalı bir video olur sizin için. Bu hafta e, biliyorsunuz evde <laughs> çıkma yasağı var. Yani sağlığımız için çıkmamalıyız. Bu yüzden e, burç yorumları, genel yorumları çekmemi istiyorsanız lütfen yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ona göre çekip çekmeme konusunda çok kararsızım çünkü. Tabii herkes yaşantısına devam ediyor. O ayrı bir olay da birazcık kısıtlama var yaşantımızda. Onu da belirtmek gerekiyor. Evet, netliğimizi yapalım. Yapamadık. Pardon. Evet. Şimdi dört tane kartımızı seçelim hemen. Ex partnere geri dönecek mi? İlk kartımız. İkinci kartımız. Bu arada size tabi bunu şaka mahiyetli söylüyorum bir yandan da. Koronavirüsü nasıl fırsata çevirip ikinci bir şans ya da o kişiyle bağlantıya geçebiliriz. Bunun da tiyosunu verebilirim. Video sonunda vereceğim. Bu da dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun diyerek kartlarımıza bir bakalım. Çok hızlı gelişmeler olacak. Wow, wow, wow. Arkadaşlar, ex partner dönecek mi sorusunun cevabı evet, dönecek. Özellikle e, kadın arkadaşlarım için sesleniyorum buradan. Gerçekten her istediğiniz olacak. Bundan emin olabilirsiniz ve çok kısa sürede olacak. Değnek sekizlimiz var. Değnek kraliçemiz var. Kupa ikilimiz var ve kupa dokuzlumuz var. İnanılmaz mükemmel bir kartlar. Ama kendimize biraz çeki düzen vermemiz gerektiğini de söylüyor kartlarımız. İlk olarak değnek sekizlisine bakarsak çok kısa sürede cevap alacağız. Beklediğimiz cevap çok kısa sürede gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değnekler yere saplanmak üzere.
Ee, sonuç olumlu mu olumsuz mu bunu sonuç olarak görebilirsiniz. Olumlu olacak. Genelde değnek sekizlisi bunu söylemez. Güzel bir geleceğin olacağını söyler ve ne olursa olsun olumlu ve olgun bir davranış biçimi sergilemeniz gerektiğini söylüyor. Ama son kartımız çok ama çok güzel çıktığı için her istediğinizin, hatta istek ve taleplerinizin nasıl olacağına siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Bunu söylediği için bilin ki sonucumuz olumlu. Ex partner geri dönecek, hem de çok kısa bir sürede. Bunu sakın unutmayın. Her şeye hazırlıklı olun. Üzerinizdeki şaşkınlığın bir an önce atın ve kabullenici tutumunuzu sergilemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu söylemem lazım ama çok kısa sürede olacak veya da çok beklediğiniz o haber çok kısa sürede gelecek. Kendimizi biraz törpülememiz lazım. Çünkü değnek kraliçesi bize diyor ki e, manevi gücünüzü biraz kaybetmiş durumdasınız. E, eleştiriye ve beğenilmemeye açık değilsiniz. Birazcık törpüleyelim kendimizi. E, yani bir de kendimizdeki özellikleri hayattan zevk almak için yapmalıyız. Başkalarını etiketlemek için değil. Bunu da söylüyor bize. Düşmanlarımızı da etkisiz hale getireceğimizi söylüyor. Biraz kendimize çeki düzen verelim. Biraz ışık saçalım. Emin olun geri gelecektir. Çünkü karşınızdaki kişiyle manyetik bir çekiminiz var arkadaşlar. Bu arkadaşlığınızı korumak için de yapmanız gereken en önemli şey yakın ama yakın çevrenize dikkat etmek. Gerisi çok ama çok güzel bir şekilde gelecektir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Aynı zamanda dediğim gibi mutlu sonuçlara kavuşacaksınız. Çünkü her istediğiniz olacak ama her istediğiniz oluyor diye ölçüyü kaçırmamanız gerektiğini de söylüyor bize son kartımız. Ee, yoksa umulmadık zararlar görebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi istek ve taleplerinizin nasıl e, yol açıldığına siz bile şaşıracaksınız. Özellikle aşk hayatınızda. <coughs> Gerçekten ama gerçekten çok sevindim sizin için arkadaşlar. Birazcık kendimize çeki düzen verirsek ilişkimiz daha uzun boylu gidecek. Şimdi ex partner dönecek. Bunun cevabını aldık. Yapmamız gerekenleri de artık biliyoruz. Kendimizi törpüleyeceğiz. Olumlu karşılayacağız. Ee, şaşır, e, kabullenici tutumumuzu sergileyeceğiz. Yakın çevremizi e, çok iyi gözlem altına alacağız. Ve arkadaşlar birazcık ölçüyü kaçırmamamız gerekiyor her istediğimiz olduğu için. Ama ilişkimiz nasıl gidecek? Bunun cevabını arayacağız şimdi kartlarımızdan. Evet, ex partner geri dönecek. Bundan sonraki ilişkimiz nasıl gidecek? Aynı şekilde bu evli arkadaşlar için de bu geçerli olabilir. Hani bozulan evlilik e, ilişkinizdeki e, düzeniniz için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ama daha ziyade ex partnere bakıyoruz biz burada. Hemen bakalım ilişkimiz nasıl gidecek bundan sonra.
Güzel haberleri aldık. İstediğimiz oldu. Bakalım bundan sonra neler olacak? Bizim için daha önemlisi bu zaten. İkinci kartımız. Bakalım bakalım. Bu arada <laughs> krizi fırsata çevirebilirsiniz arkadaşlar. Koronavirüsten e, zarar gördük, görmeye devam ediyoruz ama bunu fırsata nasıl çeviririz? Şöyle çeviririz. Karşınızdaki kişiyle e, bir bağlantı arıyorsanız, karşınızdaki kişiyle e, kontak kurmak istiyorsanız ve bunun için e, rüyamda seni gördüm dışında bir bahane arıyorsanız koronavirüsü kullanabilirsiniz. Seni çok merak ettiğim, test sonucu yaptım mı? Bunun gibi aklınıza gelen her şeyi sorup e, <laughs> onunla bağlantıya geçip, tabii bunu kurduktan sonra hemen ileriki sorulara atılmanız gerekiyor ki konu geride kalsın. E, onun hakkında hem merak ettiklerinizi öğrenebilirsiniz hem de biraz merak duygusu açmanız da gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. İlişkinizin bitmesini istiyorsanızsa e, koronavirüsü de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hani yalnız kalmamız gerekiyor, görüşmememiz gerekiyor, ayrı kalalım. Bu sırada kendimizi biraz toparlayalım, düşünelim gibi bahanelerle de ilişkinizi toparlayabilirsiniz. Evet. Son dört kartımız da arkadaşlar. Ex partner geri dönecek. Çok mutlu devam edeceksiniz. Sorunlarınızı çözeceksiniz. Ama korkularınız yüzünden, ki en büyük korkunuz sizi aldatmasıysa, evet arkadaşlar bu ilişki e, düzenli bir ilişki olmayacak. Sonu olmayan bir ilişki. İleriye yönelik e, planlarınız varsa bitecek arkadaşlar. Yani ne olursa olsun ex partneriniz geri dönse bile, uzun vadede bir ilişkiniz olsa bile sonucu maalesef şeytan kartı. Hani sizi aldatıyor demiyorum. Siz de aldatabilirsiniz. Dünyanın hani hangi yüzünü göreceğimiz belli değil. Büyük konuşmamak gerekiyor tabii ama aldatma olayı olmasa bile bilin ki bu ilişki e, sağlam bir, yani ileriye yönelik sağlam bir ilişki olmayacak. Uzun bir ilişki olacak. E, kendinize bir kıyıdan farklı bir kıyıya geçiyorsunuz çünkü hani huzurun, refahın olduğu bir yere geçiyorsunuz. Var olan problemlerinizi çözüyorsunuz arkadaşlar. Hatta bunun e, çözmek için elinize çok güzel fırsatlar veriyor. Ama korkularınız neyse bunlar gerçekleşiyor ve ilişkiniz bitiyor maalesef. Kılıç altılısı, kılıç ası, ay kartımız ve şeytan kartımız. Ee, kılıç altılısı gördüğünüz gibi bir kıyıdan başka bir kıyıya gidiyor. Bu kıyıdaki sorunlarını bırakıp ya da halledip diğer kıyı onun için dinlenme, huzur bulacağı ki birlikte gidiyorsunuz.
Ama e, maalesef sonumuz hüsran. Burada da kılıçası bize diyor ki var olan problemlerinizi çözmek için ilk adımlarınızı atacaksınız arkadaşlar. Size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları değerlendirmek için yeteneklerinizi çok iyi kullanmanız gerekiyor ama e, maalesef mücadelemizi kazansak da e, ateşkesi sağlayan taraf siz olsanız da ki törpülemeniz lazım kendinizi. E, bu ilişkinin en büyük bitiş nedeni korkularınız, korkularınızla yüzleşmeniz de gerekiyor arkadaşlar. E, maalesef sonu, ilişkimizin sonu, ex partner dönse bile e, maalesef arkadaşlar sonu olmayan bir ilişki. Bunu söylediğim için çok üzgünüm ama önemli olan bir sonraki ilişkimiz için bu ilişkiden dersler çıkartmak, aynı hataları bir sonraki ilişkimizde yapmamak, yaptırmamak ki her ilişki bizim için bir basamaktır. Bir sonraki ilişkimizi daha sağlama alacağımızı söyler. Ee, yapma yap yani kader değil aslında birazcık ama e, nasıl desem bazı şeyleri yaşamak gerekiyor. Bazı şeyleri yaşaraya, yaşayarak öğrenmek gerekiyor. Bu ex partnerimizle yaşayacağımız da bu arkadaşlar. Ee, kendimizi ne kadar törpüleyesek törpüleyelim. Çevremizdeki insanlara ne kadar e, gözlemci olsak da, hatta farklı bir mekana geçsek de, sorunlarımızı çözsek de onlarla yüzleş, yani korktuğumuz şeyler yüzünden ilişkimiz bitecek. Aslında bu ilişkiniz e, bitmeyebilir. Çünkü arkadaşlar şöyle diyeyim size. Burada gördüğünüz zincirler e, çok gevşek. Yani isteseniz söküp atabilirsiniz. Yani kendinizi kötülüğe atan her şeyden kurtulabilirsiniz ki ölçüyü kaçırdığınız takdirde olacak bu. Bunu da sakın unutmayın. Ama kartlarımız hani ne kadar kurtarsak da, dediğim gibi uzun bir ilişki olsak da bu ilişkinin sonunun olmadığını söylüyor. Ha, şunu da sakın yapmayın. Nasıl olsa sonu olmayacak diye de sakın ama sakın e, ilişkiyi yaşamamazlık, bitirmemezlik yapmayın. Çünkü dediğim gibi önemli olan arkadaşlar e, yaşayacağımız her şeyden ders çıkartmak, yaşayacağımız her şeyi basamak olarak kullanmak, der, e, ders çıkartmak dediğim tekrara düşüyorum biliyorum ama çünkü <laughs> üzmek de istemiyorum sizi. Ee, yaşayın, yaşayarak öğrenin arkadaşlar bazı şeyleri ki bizim için en önemlisi budur. Kader çarkı bunu <laughs> söyler bize zaten. Ah, ex partner geri dönecek mi? Evet, dönecek arkadaşlar ama sonu olmayan bir ilişki. Evliliği düşünüyorsanız ona göre adımlarınızı atın. Şeytan karşını, kartını terse çevirmek için korkularınızla yüzleşin. Korkularınızla yüzleşemediğiniz için zaten bitecek bu ilişki. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar.
Korkularınızla yüzleşirseniz, yapmanız gerekenleri yaparsanız ilişkiniz bitmeyebilir. Bunu da söylüyor kartlarımız bize ama bitme nedeni kendinizle yüzleşememeniz. Evet arkadaşlar, kartlarımız bize ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabını verdi. Evet, dönecek ama uzun bir ilişki olmayacak. Aynı zamanda arkadaşlar, e, kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum ki yorumlarınız benim için çok önemli. Instagram hesabımın linkine, e, Instagram hesabımı açıklama kısmında linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız haritasına e, çok talep var. Özellikle ilişkilerde kesin sonuç verdiği için arkadaşlar. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? E, platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? E, evlilik hayatımda şöyle bir adım attım. Boşanma ya da barışma olacak mı? E, partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka biri var mı? Aldatacak mı? Bunun gibi ne kadar soru varsa aklınızda hepsinin cevabını ister tarot kartlarıyla ister yıldız haritanızla falınızla size söyleyebilirim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.